Adana Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri torbacı diye bilinen uyuşturucu satıcılarına yönelik çalışma yaptı. Ekipler Gazipaşa Mahallesi'ndeki bir berberde uyuşturucu madde bulunduğu bilgisi üzerine harekete geçti. Berberde yapılan aramada satışa hazır 8 pakette 60,44 gram esrar, uyuşturucu etkili 34 hap, hassas teraziyle uyuşturucu madde satışından elde edildiği değerlendirilen 760 lira ele geçirildi. Operasyonda Berber İdris C. gözaltına alındı. Öte yandan polis Tarsus Adana Gaziantep otoyolunda şüphe üzerine durdurulan bir otomobilde de arama yaptı. Araçta 875 gram metamfetamin ele geçirilirken sürücü Kürşat K. gözaltına alındı. Emniyete götürülen şüphelilerden İdris C. 2 saatliğine emanet olarak dükkana bıraktığı uyuşturucudan haberinin olmadığını öne sürdü. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen İdris C. ile Kürşat K. çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.